İcat yasak demedik mi lan?
Dedin, yarım saattir anlatıyorum burada.
Bu ne lan?
Çakma Rolex ama birebir.
Oo, hiç belli olmuyor. Ver lan şunu. İcat yasak.
Ulan bahçeme niye top atıyorsun?
Ben geldim.
Topladın mı icatları yeğenim?
He, topladım.
Bu kolundaki parlak şey ne?
Çakma Rolex ama birebir.
Oo, hiç belli olmuyor.
Vallahi emmi yaladım yaladım. Bu arabayı kazandım, nasıl?
Gerçekten güzel yalamışsın.
Gel bir bakayım, seni yanlarsın arabadan.
Oğlum bu köşede yanan kırmızı ışık ne?
O yalama barı emmi.
Ne oluyor bu?
Ben dondurma yaladıkça o çubuk ilerliyor.
Ee, sonra ne oluyor?
Yaladığım bara göre bedava yakıt kazanıyorum.
Lan oğlum desene senin hayatın yalamalıkla geçiyor. Ekmek elden su gölden.
Bu icadımız çok konuşulacak.
Ne yapıyoruz ki şu an biz?
Tekerlek.
Bak bak bak. Tekerlek yapıyorlarmış.
Niye tekerlek yapıyoruz?
İnsanoğlunun hayatını kolaylaştırmak için.
Oğlum boş işlerle uğraşıyorsunuz.
Siz işinize bakın hemşerim.
Ulan dinozor yumurtaları, bütün gün sığır gibi yatmaktan usanmadınız mı?
Adamım, bizim işimiz felsefe. Yani sektör farklı.
Ya bunlar nereden bilsin bro?
Felsefe ne?
Ya bizim işimiz her şeye bok atmak, eleştirmek, ne bileyim kınamak falan filan yani.
Bunu hiç düşünmemiştim. Güzel icatmış.
Şimdi biz bunları icat edince bunlara da bok atacaksınız değil mi?
Oho, biz bunlara tezek bilen atarık.
Yürü lan gidiyoruz dinozor yumurtası.
Nereye? E icat ne olacak?
Bunlara icat micat yaramaz. Ne halleri varsa görsünler. Ne yapıyorsun lan sen burada kofik?
Ha sen miydin emmi? Eşek boku sarıyorum burada.
İyi de ne işe yarıyor bu?
Öyle dudak arasına koyuyorum emmi. Pek de bir şey yaradığı yok.
Kalk yürü git lan buradan, faydalı bir şeyler üret.
Ne öğretebilirim emmi?
Gel benimle.
Hava çok sıcak ya. Adana'yı geçtim Mersin sıcak. Neyse şu BİM'e gireyim de bir dondurma alayım. Yuppi. Dondurma aldım ya sıcakta. Hmm. Ama bedava yazıyorlar. Gideyim. Of ya, burası bedava vermiyormuş. Neyse A yüz bire gideyim de. Of ya, burası da bedava vermiyormuş. A yüz bire gideyim en iyisi. A yüz bire de bir gideyim. Of ya, hiçbir yer bedava vermiyor. Neyse ben Market Hüseyin abiye gideyim.
Satma lan. Ne? Okullar mı açılıyor? Ne? Bir de on beş gün mü kaldı açılmasına? Oğlum benim daha oynayacağım bir sürü oyun var ya. Ne okulu? Zaman ne biçim çabuk geçti. Of. C S'den devam hadi.
Alo. He kanka. Ne? Okullar mı açılıyor? Oğlum ne ara yirmi gün kaldı? Lan daha yeni başladım ben tatile. Yuppi, okulların açılmasına beş gün kaldı. Yeni tablet alındı. Yeni kalemlik ve kalemler. Ve ajanda aldım. <laughs> Herkes benden bahsedecek okulda. Herkes benden bahsedecek. Ne? Sabah sabah kim kalkıp okula gidecek ya? Of. Beş dakika daha.
Hallettin mi lan arabayı?
Ne arabası abi?
Oğlum benim dondurmadan çıkan arabam vardı. Bozuldu, sanayiye getirdim. Ne yaptınız?
He, o mu abi? Aa burada.
Oğlum bu ne?
Ne oldu ki?
E bu küçülmüş.
Abi senin araba dondurmadan çıkınca sıcaktan eridi.
İyi ver bakayım. Neyse bir dolaba koyayım ben bunu.
Hoş geldin kardeşim, buyur.
Abi çok sıkıştım da. Lavabo nerede?
Yukarıda kardeşim.
Yukarıya nereden çıkılıyor?
Şöyle dön, sağdan sağdan gidiver.
Tamam abi, Allah razı olsun. Aha işte burada.
Ne yapıyorsun lan? Adam dükkanıma sıçmış. Bekle lan.
<laughs> Neresi sıcağım? Evet çocuklar, yeni döneme başlamış bulunmaktayız. Sınıfımız için bir başkan seçeceğiz. Başkan adayları şimdi çıksın ve vaatlerini sunsun. Hadi bakalım. Eğer bu sınıfın başkanı ben olursam, sınıfın tam ortasına kocaman bir havuz yaptıracağım. Çünkü para bende. <laughs> Arkadaşlar, eğer beni seçerseniz sıfır beş uç ve bütün sınıfa kokulu silgi dağıtacağım. <laughs> Arkadaşlar, eğer beni seçerseniz sınıfın huzur ve güvenliğini sağlayacağım. Adaletli biri olacağım. Hayır. <laughs> Bana bakın lan. Eğer beni başkan seçerseniz size kimse dokunamaz ha. Eğer seçmezseniz o zaman ben dokunurum. Ben anladınız mı lan?